Bekle Sinem, önce şurayı çekeyim bir.
Bir yandan hain terör örgütünün siyasi uzantısı DEM Parti'yi memnun etme çabaları, diğer yandan aday isyanlarına karşı mücadele. CHP'de işler iyice karıştı.
Teşekkürler efendim.
CHP'de genel seçim sonrası başlayan kriz, yerel seçim sürecinde de artarak devam ediyor. Önce seçim mağlubiyetinin bileti eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na kesildi ve Kılıçdaroğlu koltuğundan edildi. Şimdi ise yerel seçim için belirlenen adaylar konusu gündemde. Belirlenen isimleri kabul etmeyen partililer adeta isyan ediyor. Özellikle İstanbul'da anket ve memnuniyet yoklaması vaadiyle yola çıkılırken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ekibinden isimler ilçelerde kendine yer buldu. İmamoğlu'na yakın isimlerin aday gösterildiği ilçelerin mevcut başkanlarının üzeri çizilmiş oldu. Sarıyer'de ve Avcılar'da mevcut başkanlar yerine Ekrem İmamoğlu'na yakın isimlerin aday gösterilmesi üzerine tepkiler ard arda geliyor. Avcılar'da Turan Hançerli destekçileriyle gösteri düzenlerken Sarıyer'de Şükrü Genç yazılı açıklama yayınladı.
Onları hiç ilgilendirmektedir. Hiç ilgilendirmemektedir.
Denizli'de ise 37 gün önce Çivril Belediye Başkan adayı olarak Kemal Aslan açıklanmıştı. Ancak ne olduysa oldu, Kemal Aslan genel merkez kararıyla adaylıktan geri çekildi. Karar Kemal Aslan'a tebliğ edilirken Aslan yol arkadaşlarıyla yapacağı tüm değerlendirmeleri sonrası izleyeceği yol haritasını açıklayacağını belirtti. Yeni aday Semih Dere oldu. CHP İl Başkanlığı'ndan konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapılmazken CHP Çivril İlçe Başkanı Bedri Ataş, Çivril CHP Belediye Başkan adayının Semih Dere olduğunu doğruladı. CHP'deki en büyük çıkmazsa hain terör örgütünün siyasi uzantısı DEM Parti ile ittifak. İki parti sonunda anlaştı. CHP ve DEM Parti İstanbul'un Esenyurt ilçesinde işbirliği yapacak. Uzlaşının sağlandığını DEM Parti açıkladı. CHP ile DEM Parti arasındaki işbirliği yalnızca Esenyurt'la da sınırlı kalmadı. CHP Esenyurt için Ali Gökmen'i aday olarak açıklamıştı. DEM Parti ile yapılan görüşmeler sonrası o adayın geri çekileceği iddia edildi. Esenyurt için DEM Parti'nin itiraz etmeyeceği bir aday üzerinde uzlaşıldığı konuşuluyor. CHP kanadından adayın geri çekilme iddialarına ilişkin henüz bir açıklama gelmedi. İki parti arasında devam eden görüşmeler İstanbul ve Adana üzerinde yoğunlaştı.
Teşekkürler efendim.